Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz. Ayrıca oradaki zil işaretine dokunarak bildirimleri tüm olarak seçerseniz yüklediğim videolardan anında haberdar olursunuz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Bunu sormak adetten olsa da ülkece yaralıyız. Ülkece üzüntülüyüz arkadaşlar. En kısa zamanda inşallah feraha kavuşuruz Rabbimin izniyle. Rabbim yardımcısı olsun orada mücadele eden herkesin, itfaiye eri, jandarma, polis, halk, herkesin yardımcısı olsun dualarımız. Bütün yangın yerindeki uğraşan insanlarımızla olsun inşallah arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Instagram mesajlarına çok fazla bakamıyorum ben. Bakamıyorum değil, Instagram'a hiç giremiyorum, paylaşım bile yapamıyorum ama dün bir girdim, şöyle birkaç tane mesaj açtım. Oradan birkaç model aldım arkadaşların gönlü olsun, istekleri yerine gelsin diye. Onlardan bir tanesi de buydu arkadaşlar. O modellerden bir tanesi de buydu. Şimdi bu modeli yapacağız. Oldukça da basit, kolay bir model. Ben tek renk yazma üzerinde yazmanın tonunda ip kullanarak yapacağım. Şimdi başlayalım işimize. Şurayı ben bir düzenleyeyim. İlk başlıyorum diye başlayacağım inşallah. Evet. İlk başlarken ipimizi tığ battısına sabitledik. Bir zincir çektim. Örümcek çekiyorum normal boyutta. Başını iki kez aldım. 1 2 tığ battısı atladım. 3'e girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 aldım. 4 zincir çekip bu çıktığım noktaya girip kapattım. 6 tane sık iğnesi yaparak aşağı iniyorum. 4, 5 ve 6. Şimdi arkadaşlar ben hemen o dibine değil de yandaki o tığ bat diye kapatıyorum. 7. sık iğnemi, ama dibinde de kapatabilirsiniz. Ben biraz daha böyle eğik olmasını istediğim için. Şimdi vereceğiniz arayı bu şekilde yapın. Kaç tane vermek isterseniz. Şimdi bu çiçeğin yuvasını yapacağız. Bir zincir çekiyorum. Yine örümcek çekiyorum. Başını iki kez alıyorum. 1, 2 tığ battısı atlayıp 3'e giriyorum yine. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 alıyorum. 6 zincir çekip tersine dönüyorum. Hemen bu tepeye batıp bir yuva oluşturuyorum arkadaşlar.
5 zincir çekip tekrar döndüm. Başına bir aldım. Bu oluşturduğum yuvaya giriyorum. 2, 2 çektim. Araya 2 zincir çektim. Başına bir aldım. Tekrar girdim. 2, 2 çektim. Bakın bu ikinci yuvam. Araya 2 zincir çekip başına bir aldım. Tekrar girdim. 2, 2 çektim. Üçüncü yuvam. 2 zincir çektim. Araya başına bir alıp tekrar girdim. 2, 2 çektim. Dördüncü yuvam. Şimdi beşinci yuvam için 5 zincir çekiyorum. Başına almadan yuva içerisinde kapatıyorum aşağı inmek adına. Bu şekildeyiz. Şimdi buradaki trabzanıma giriyorum sık iğnesiyle 6 tane sık iğnesi yapıyorum. 4, 5, 6, 7.'yi hemen yandaki tığ battıda sabitliyorum. Bir zincir çekip örümcek çekiyorum. Bakın burası bu şekilde oldu arkadaşlar. Örümcek çektim. Başına 2 aldım. 1, 2 tığ battısı atlayıp 3'e girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 aldım. 5 zincir çektim. Bu çıktığım çubuğa girip kapattım. 6 adet sık iğnesi yaparak iniyorum. 2, 3, 4, 5, 6. 7.'yi hemen yanındaki tığ battıda sabitliyorum. Bakın arkadaşlar. Şimdi bu çiçeğin bir bu kenarında bir bu kenarında çiçeği tutturmak için bu orta dalın. Bundan sonraki yapacağınız vereceğiniz ara için oluyor arkadaşlar. Ben mesela bir tane ara bıraktım. Şöyle göstereyim. Şimdi bu motif bittikten sonra şuradaki ortayı yaptıktan sonra arada bir tane bırakacaksam eğer, bakın şurayla şura arası 1, 2, 3 çubuk yapıyorum. Bir tane bırakacaksam, çünkü birisini bu çiçeğe tutturuyoruz. Diğerine de bu motifteki buradan tutturuyoruz. Arada bir tane kalıyor. Yani arada bir tane bırakacaksam bu motiften sonra 3 tane çubuk yapıyorum. 2 tığ batısı atlayıp başına 2 alıp üçüncüye girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 aldım. 5 zincir trabzana girip kapattım. 6 adet sık iğnesi yaparak iniyorum. 2, 3, 4, 5, 6. 7.'yi hemen yandaki tığ battıda kapatıyorum. Yani bu şekilde aranızı veriyorsunuz. Sonra yine bu işlemi, yuva işlemini çiçeğin zeminine hazırlıyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi arada bir tane bırakacaksanız bu ve bunun arasına 1, 2, 3 tane yapıyorsunuz. Üst kısmına geçelim. Renkli ipimi aldım. İpimi tığıma sabitledim. Şimdi bakın bu düz yüzü burası. Buradaki çiçeğimizin zemini, hemen yanındaki çubuğun tepesine ipimi sabitliyorum. Başına iki kez alıyorum. Buradan ilk yuvaya giriyorum. Önce bir çekiyorum. Sonra iki, sonra iki, sonra iki çekip geriye gittim. Bir zincir çektim ilmeğime. Bu birinci ilmeğim. Zincirin altından girdim. İpin ucunu alıp dibinde zincir çektim. İkinci. Altından gir, ipin ucunu al, dibinde zincir çek. Üçüncü. Dördüncü. Beşinci. Altıncı. Yedinci. Sekizinci. Dokuzuncu ve 10. 10 tane ilmek topladım. İpin ucunu aldım. Hepsinin içinden geçtim. İpin ucunu aldım, kapattım. Şimdi 10 zincir çekiyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tersini dönüyorum. Bakın bu aradan girip pembe ve yeşilin arasından ipimi bu arada 10 zincirimi kapatıp tekrar düz yüzüne dönüyorum. 10 zincirime girip 5 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 adet zincir çekiyorum. Girip kapatıyorum. Tekrar 5 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Bu şekilde. Şimdi arkadaşlar bakın bu topladığımız bir ip var. Bu ilmeklerin üzerinde. Oraya da girip bir sık iğne yapıyorum. Başına 2 alıyorum. Yeşil yuvama, ikinci yuvama giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 alıyorum. Bir zincir çektim, ilmeğimi genişlettim. Bu aradan girdim. İpin ucunu alıp dibinde zincir çektim. 2, 3, Çok pardon. İpin ucunu al, dibinde zincir çek. 3 uzatıyoruz. 4. Bakın. Çok değil arkadaşlar. Orta boy bir ilmek. İpin ucunu al. Dibinde zincir çek ve uzat. 5 6 7 8 9 ve 10. Bakın ipin ucunu alıp hepsinin içinden geçtim. İpin ucunu alıp burada kapattım. 10 adet zincir çekiyorum. 10 zincir. Tersini dönüyorum. Bakın bu iki araya girip kapattım. Tekrar dönüyorum. Zincire giriyorum. Birinci, ikinci sık iğnem, üçüncü, dördüncü, beşinci. 5 zincir girdim. Kapattım. Tekrar 5 sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Şimdi bu ilmeklerin üzerinde kapattığımız bir ilmek var. Onun içine de girip bir sık iğnesiyle sabitliyoruz. Tekrar başına iki kez alıyorum. Üçüncü yuvama giriyorum. Yeşil yuvama. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 alıyorum. Bir zincir çekip ilmeğimi genişlettim. Burayı yuva edinip ipin ucunu alıp dibinde zincir çektim. 2. Girdim, ilmek aldım, dibinde zincir çektim. 3, 4, 5. Girdim, ilmek aldım, dibinde zincir çektim, uzattım. 6, 7, 8, 9, 10. İpin ucunu alıp hepsinin içinden geçtim. İpin ucunu alıp kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir döndüm. Bu aradan girdim. İpin ucunu alıp kapattım. Tekrar döndüm. Zincire girip 5 tane sık iğne yapıyorum. 2, 3, 4, 5. 5 zincir çektim, girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi bakın bu ilmeklerin üzerinde bir ilmek var arkadaşlar. Onu bulun şöyle.
Bir sık iğnesiyle sabitleyin. Başına 2 alıp dördüncü yuvama girdim. Yeşil yuvama. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 aldım. Trabzanım yaptım. Bir zincir çektim ilmeğime. Girdim, ipin ucunu aldım, dibinde zincir çektim 2. İpin ucunu al, dibinde zincir çek 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. İpin ucunu alıp hepsinin içinden geçtim. İpin ucunu alıp kapattım. Tekrar 10 adet zincir çekiyorum. Çok özür dilerim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dönüş yaptım. Girdim bu ara boşluğa. Kapattım. Tekrar döndüm. 10 zincirime girip önce 5 sık iğnesi. 1, 2, 3, 4, 5. 5 adet zincir. Kapattım. Tekrar 5 sık iğnesi. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi o ilmeklerin üzerinde bakın bir ilmeğim var. Buna girip bir sık iğnesi daha yapıp düzeltiyoruz. Başına 2 alıyorum. Son yuvama girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 aldım. Bir zincir çekip ilmeğimi uzatıp işlemi aynı arkadaşlar. 10 tane ilmek topluyorum. Hızlı bir şekilde yapıyorum. İşlem aynı artık. 6, 7, 8, 9, 10. İpin ucunu alıp hepsinin içinden geçtim. İpin ucunu alıp burada kapattım. 10 zincir çekip geriye döndüm. Bu araya girdim. Kapattım. 5 tane sık iğnesi yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 zincir çektim, girdim, kapattım. 5 adet sık iğnesi daha yapıyorum. 4, 5. Yine bakın buradaki ilmeği buluyorum. Üzerinde kapattığımız ilmeği bir sık iğnesi yaptım. Şimdi buradan arkadaşlar çubuğun tepesine Yandaki çubuğun tepesine bir sık iğnesiyle sabitledim. Bir de zincir çekip ipimizi kırdık. Bakın bu şekilde. Şimdi bu ipleri temizleyelim. Evet arkadaşlar, elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. İnşallah anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur. Hiç videoyu kesmeden anlatım yaptım bu sefer. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Modeli gönderen arkadaşa ayrıca teşekkür ederim. Yapacak ve deneyecek olan arkadaşlar kolay gelsin. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın canlar.